Aa, karnım çok ağrıyor ya. Neden böyle oldu acaba? Ay karnım gerçekten çok kötü. Ha? Ee, bir dakika ya. Benim bu halim ne? Benim karnım neden bu kadar büyük? Ee, olamaz. Ne oldu ya? Bir uyudum uyandım böyle kalktım. İyi de bu çok saçma. Ee, aa, karnım çok ağrıyor. Gürol, Ahmet, Allah onların yanına gitmem lazım. Bana yardım etsenize onlar eder. Ee, nereden çıktı bu bir anda? Aa, karnım gerçekten çok ağrıyor. Aa, şuradan şöyle. Olamaz, çok kötüyüm. Daha hızlı gitmem lazım. Ahmet, Gürol sesimi duyuyor musunuz?
Ee, Ahmet, bu Gökçe'nin sesi mi?
Hey Ahmet, Gürol size diyorum.
Aa, Gökçe.
Aa, neler oluyor ya? Aa?
Aa, bu senin halin ne?
Aa, bu, bu, bu halin ne Gökçe? Aa, ne kadar kilo almışsın kızım. Bir günde bu kadar kilo alınır mı?
Evet ya. Ben sana o kadar dedim değil mi? Cips, çikolata yeme diye, pizza yeme diye. Bak gördün mü? Dombil olmuşsun.
Ya kesin sesinizi.
Dombili Gökçe, dombili Gökçe.
Bir günde bu kadar kilo alınır mı? Dün sizin gibiydim. Şu an, şu an şu halime bakın. Hatta sizden bile zayıftım ve karnım çok ağrıyor.
Hı?
Allah Allah ya. Acaba bir doktora falan mı gitsek? Gökçe hamile olabilir mi?
Aa, b- bilmiyorum ki birader yani öyle bir şey olabilir yani. Hadi gel bakalım Gökçe, gidelim hastaneye götürelim seni.
İyi tamam hadi götürün. Ya bir uyudum uyandım böyleyim ya. Aa, çok kötü karnım ağrıyor.
Ee, Yavaş yavaş yürü Gökçe, yavaş yavaş, her an doğurabilirsin galiba.
Aa, ya, ne doğurması saçmalamayın.
<chuckles> Karnına bak kocaman ya.
Hadi gidelim. Allah çok kötüyüm. Aa, çok kötüyüm ya. Aa, ya yavaş yürüsene Gürol. Akılsız mısın?
Ya ne yapayım ya, Allah Allah, kocaman göbeğim var. O kolumu ağrıttın.
Aa, evet ya, benim de kolum ağrıdı gerçekten.
Bırakın mızmızlanmayı. Ee, hadi götürün beni hastaneye. Of ya nereden çıktı bu gerçekten anlamıyorum. Aa, doktor bey merhaba. Bir uyudum uyandım böyle kalktım ben.
Oo, vay canına. Karnınız gerçekten de çok büyümüş. Acaba hamile misiniz siz?
İyi de ben bir uyandım bir uyandım böyle kalktım diyorum. Anlamıyor musunuz? Aa, karnım çok ağrıyor. Benim neyim var?
Tamam tamam, sıkıntı yok. Lütfen şöyle bir yatağa oturabilir misiniz Gökçe Hanım? Bir bakmam gerekiyor.
İyi tamam oturayım ya. Allah çok kötü karnım ağrıyor. Bakın ya bir şey yapın. İğne vurun geçsin hemen bir anda.
Şimdi siz bana dediğiniz kadarıyla e, uyudunuz uyandınız karnınız böyle oldu, öyle değil mi?
Evet böyle oldu.
Hmm, şöyle bakayım karnınıza. Vay canına. Gökçe Hanım, siz hamilesiniz.
Ne?
Ne?
Ne? Oha, ne alaka?
E, bilmiyorum. Of iyi de ne olacak şimdi?
Galiba biri size büyü yapmış olabilir Gökçe Hanım bir gecede, çünkü böyle karnınız şişmesi imkansız olmalı.
Büyü mü? Bana kim büyü yapabilir ki? Ama sen mi yaptın yoksa büyü bana?
Hayır kızım, manyak mısın? Kesin Gürol yaptı. Gürol sen mi yaptın?
Ne? E, Ben ne alaka be? Ben öyle bir şey yapar mıyım Gökçe sence?
O zaman doktor yaptı. Doktor sen söyle, sen mi büyü yaptın?
Lütfen saçmalamayın. Şimdi Gökçe Hanım beni iyi dinleyin.
Hmm.
Dediklerimi dikkate almanız gerekiyor.
Tamam.
Şimdi tekrardan akşamleyin uyuyacaksınız. Uyandığınızda bir çocuğunuz olacak. Haberiniz olsun. Ve siz de Gürol ve Ahmet bu süreçte Gökçe'nin yanında olmanız gerekiyor. Ne isterlerse onu yapmanız lazım.
Aa, tamam tamam. Ne yani ben şimdi küçücük bir çocuk mu olacak? Ay ne tatlı olur şimdi. <laughs>
Ay evet, acaba Gökçe'nin çocuğu nasıl bir şey olacak? Kesin var ya çok komik olur ya. <chuckles> Ahmet.
Hmm, kesin sesinizi, saçma sapan konuşmayın. İyi o zaman ama ben yürüyemiyorum. Ne yapacağım şimdi doktor bey?
Dediğim gibi Gürol ve Ahmet size birazcık göz kulak olmaları lazım. Tekerlekli sandalyede oturmanız gerekiyor Gökçe Hanım.
Hmm, iyi tamam. Tut Ahmet kolumdan, ne bakıyorsun öyle?
Aa, tamam be kızım tuttum. Allah Allah ya. Hadi gelin bakalım şöyle koyuyorum.
Dur şöyle. Dur Gökçe ben de ben de şöyle koyayım şunu.
Ha?
Heh. Gel otur bakalım.
İyi tamam ben de şöyle koyuyorum. Sen otur bakalım Gökçe.
İyi tamam oturdum. Hadi e, Ahmet arkama geç de sür beni.
İyi kızım sürüyorum tamam o zaman.
Hadi o zaman ne duruyorsun sürsen. Hey dur yavaş ol tamam, bu kadar hızlı olmak zorunda değilsin.
Ha, gel bakalım Gökçe seni hızlıca nereye atacağım.
<chuckles> Gel
<laughs>
Hey kesin şunu.
gel Ahmet, Ahmet gel bakalım.
Ya doktor bey bir şey söyleyin şuna. Hey bırak beni Ahmet, bırak dedim ya, nereye götürüyorsun beni?
Aa, götürüyorum seni. Ha, ne oldu birader söyle.
Ahmet.
Ha.
Şimdi yarışalım mı? Acaba Gökçe mi daha hızlı ben mi?
Hayır bunu sakın yapmayın, izin vermiyorum.
Hadi hadi Ahmet hadi.
Elbette ki o zaman üçten geriye doğru sayıyorum. üç, iki, bir. Hadi Gökçe yürü gidiyoruz.
A!
Hey bırak, kes şunu.
Hayır olamaz. Yetişemedim yetişemedim.
Kes şunu. Ahmet düşüreceksin şimdi, bir yere toslatacaksın. Aa, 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 canım. Aa, çok yandı.
Ahmet ne yaptın?
Allah Gökçe çok özür dilerim ya. İyi misin? Ay pardon yani bir an hızımı alamadım.
Sen ne kadar akılsız bir çocuksun.
Gökçe iyi misin?
Hmm, sence iyiye mi benziyorum? Hmm, benim karnım çok acıktı. Benim canım yeşil elma istedi.
Yeşil elma mı? Yeşil elmayı nereden bulacağız biz be?
Aynen ya yeşil elmayı nereden bulacağız Gökçe yani yoksa Gökçe aşeriyor mu?
Bana ne? Beni ilgilendirmiyor. Bana yeşil elma verin dedim.
Ha, tamam gir şurada markete gir markete gir.
A! Tamam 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 tamam.
Allah kahretmesin. Aa, marketçi de yok. E, ne yapacağız?
Çalın bir şey yapın. Canım yeşil elma istiyor.
Ama alamayız market çok Gökçe market kapalı.
Aa, hmm, ne kadar güzel duruyor. İşte yeşil elma orada. Git bana yeşil elma getir dedim.
A!
Aa, getir şu kıza yeşil elma getir ne yapıyorsan yapın.
Tamam tamam tamam. Tamam. Eee, bir dakika.
Allah.
Buraya da para bırakayım bari Ahmet. Ne yapayım yani kardeşim hırsız olarak saymasan bizi.
Aynen birader. Tabii ki para bırak. Tabii ki. Aynen koy onu kasaya şöyle.
Şöyle.
Ha iyi tamam.
Heh, tamamdır. Hadi gidelim bakalım.
Hadi artık yeşil elmamı ver diyorum sana. Hmm.
Al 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 be al.
Hmm, hmm, ne kadar güzel duruyor. Hmm, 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 hmm. Oo, çok doydum valla.
Ha, hepsini bitirdin Bir kasa bitirdin hem de bir kasa.
Vay be! Harbiden canavar gibisin Gökçe.
Ahmet beni birazcık döndürebilir misin?
Ee, döndüreyim mi? İyi döndürüyorum. Tamam. Ee, ne oldu? Al döndürdüm işte.
Aa, çok güzel duruyor. Bana pasta ver dedim. Pasta ver bana, pasta istiyorum diyor.
A, pasta mı?
Pasta istiyorum.
Ha, tamam, tamam, tamam bekle pasta vereyim.
Aa, çıkart şuradan pastayı çıkart. Allah'ım bu kız var ya dünyaları yese doymayacak sanki.
Aldım. Aldım al. Al pasta.
Hmm, hmm, çok lezzetli duruyor. Hmm, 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 gerçekten çok lezzetli.
Aa, dünyayı yeseydin kızım ya, dünyayı yeseydin.
Vallahi her şeyi yedin Gökçe, yeter artık, hadi eve gitmemiz lazım.
Hey, dur.
Yoruldum ben ya.
Ahmet beni bir döndürsene.
Aa, yine mi döndüreyim? Vallahi ben artık döndürmeye korkuyorum seni Gökçe.
Döndür dedim beni. Döndür.
Ahmet döndür döndür şunu.
Aa, tamam aa, döndürdüm al işte. Aa, ne istiyorsun?
Hmm, ne kadar güzel bir havuç. Yaklaştır beni. Hmm, havuç da çok lezzetliymiş. Tamam artık doydum, gidebiliriz.
Iıı, bunların parasını bırakmam lazım Ahmet. Of, para kalmadı.
Bırak birader bırak. Allah tamam tamam benim cebimde biraz var, yarısını sana veririm.
Uf, hadi yürüyün.
Tamam verdim ben. Hadi gidelim.
Götürün beni artık. Ama yavaş ol tamam mı Ahmet? Yavaş ol. Aa, aynen bu şekilde. Yavaş yavaş gidelim.
Ee, gidiyorum işte. Hadi en son gelen çörek yumurta. En son gelen çörek yumurta. En son gelen çörek yumurta.
Hadi bakalım koş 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 koş.
Kesin şunu, yavaş sürün.
<chuckles> Ben geçtim geçtim. Ahmet ve Gökçe çürük yumurta oldu.
Çünkü Ahmet'in hızlı sürmesine izin vermiyorum.
Oo birader olamaz. Gözüme sinek kaçtı. Allah gözüme sinek kaçtı.
A, iyi misin? İyi misin Ahmet?
Gözüme çok kötü sinek kaçtı.
Ahmet iyi misindir Ahmet?
Hey dur havuzda.
Hayır.
Boğuluyorum, boğuluyorum Ahmet. Akılsız mısın?
Ahmet ne yapıyorsun? İyi misiniz?
Aa birader ya gözüme toz kaçtı. Ay Gökçe kusura bakma, ne güzel işte seni havuzda yüzüyorum.
Buradan çıkın, buradan çıkın.
Havuzda yüzüyoruz.
Ahmet gel.
Ha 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 ha. Hadi gel bakalım Gökçe, çıkarttım seni. Tamam kızım ne yapayım ya, gözüme bir şey kaçtı.
Sen ne kadar akılsız bir çocuksun. Ay, her yerim sırılsıklam oldu. Allah'tan bir şey olmadı. Çekilsene şuradan Gürol. Ne duruyorsun orada? Gürol çekilsene sana diyorum artık.
A, bir dakika.
Ya.
A, kusura bakma gazım geldi.
Akılsız mısın?
<chuckles>
Kusacağım zaten, midem bulanıyor.
Ya bu çocuk gerçekten akılsız ya. Neyse yürü sen de ya. Allah Allah.
O! Şunlara bak, pizza var.
Çok lezzetli. Çekil dedim sana, çekil dedim şuradan, çekil dedim sana.
Ah! A, ne vuruyorsun be?
Çekilsene ya Allah Allah. İyi tamam hadi sen ya. Allah bu kız doymayacak. Kesin doymayacak. Ben artık ikna oldum.
Hmm, kesin sesinizi. Hmm, bu pizza ne kadar da lezzetli. Hmm, tavuk mu? Beni tavuğa götüremem.
Ee, tamam tamam götürüyorum, sakin ol. Al bakalım tavuğun oradasın.
A, başımıza bela oldu kardeşim, ben sana söyleyeyim.
Evet başımıza bela oldu gerçekten de. Al bakalım yaşını.
Üf, tamam susun, mızmızlanmayın ya. Hmm, çok lezzetli gerçekten de. Tamam artık Ahmet, beni odama götür. Artık uyumak istiyorum. Bir an önce sabah olsun.
Uh, aynen bu mantıklı bir fikir. Hadi yürü gidiyoruz. Allah vallahi baş belası baş belası. Aç şöyle odasının kapısını. İyi tamam. Hadi şimdi yavaşça yatağına geç ve uyu bakalım. Hadi bakalım.
Ee, Tamam bekle, geçeceğim. Şuradan şöyle bir ineyim. Tamam ay şöyle indim. Hah, İşte bu, artık uyumak istiyorum. Çok uykum geldi ya.
Evet, bence de uyu artık Gökçe.
O kadar yemeği kim yese zaten uykusu gelir. Aynen aynen sen uyu. Hatta hiç uyanma olur mu?
Kesin sesinizi. Benim başımda bekleyeceksiniz. Başıma bir şey gelir. Şimdi gidin içeriden iki sandalye getirin bakalım.
Of.
Ha, tamam Gürol sen orada otur. Git sen de şu makyaj masamın. Ha, sen orada otur tamam.
Ay birazcık da ben şuranın tadını çıkartayım.
Hı, iyi. Bakın sakın yanımdan ayrılmayın.
A, benim de uykum geldi ya.
Hadi bakalım ben de uyuyorum. Ya Gürol horlama diyorum sana, horlama diyorum.
A! A, tamam, tamam, tamam horlamıyorum.
Birader horlama ya horlama. Akılsız mısın sen? Vallahi bu kız bizi uyutmaz.
İyi, uyumayacaksınız zaten. Hadi artık yatıyorum ben. Hmm, Allah çok kötüyüm ya. Hmm.
Kalk diyorum, kalk diyorum size, kalkın diyorum.
Hmm, ne oluyor ya bu sesler?
Aa, ne oluyor be?
Bu da ne?
Ha? Aa, çocuğum, çocuğum dünyaya gelmiş.
Aa, ben çok korkuyorum bu çocuğun tipine. Allah esirgesin şuna bak.
A! Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Bu çok korkunç bir şey.
Siz kendinize bakın bir kere, tamam mı? Siz benden daha da korkunçsunuz abiler, tamam mı? Sen benim annem misin?
Aa, e- evet Allah. Ahmet Gürol bu çocuk niye böyle çıktı ya?
Bir ne bileyim ben. Iıı, çok çirkin.
Aa, ama Gökçe'ye benziyor.
Tövbe bismillahirrahmanirrahim.
Ufaklık sana şeker vereyim mi bakalım?
<chuckles>
Tı tı tı. Al bakayım seni yiyeceğim ben şimdi, seni de ısıracağım.
A! Isırıyor bu manyak, ısırıyor.
Aa, manyak mı be bu çocuk? Allah delisi.
Hey durun, beni yalnız bırakmayın lütfen. Hiçbir yere gidemezsiniz, tamam mı? Hiçbir yere.
Aa, tamam biz elimizden geleni yaptık işte.
Bu senin çocuğun değil mi Gökçe?
Doğurdum bitti. Tamam biz artık gidiyoruz.
Hiçbir yere gidemezsiniz. Bu çocukla hep birlikte ilgileneceğiz.
Nam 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 nam.
Gökçe bu çocuk değil ki bu.
Ne bu?
Ne bileyim ben, iğrenç bir şey.
Aa, aynen ya şuna bak. Tövbe estağfurullah tövbe haşa.
Kesin sesinizi. Sanki siz çok güzelsiniz. Geçin bakalım, dizilin karşıma.
Hı, karşına mı dizilelim?
Hı.
Aa, dizilin dizilin.
Iıı, tamam dizildik.
Aa, tamam dizildik. Ne istiyorsun?
Benim kurallarım var. Şimdi benim her istediğimi yapmak zorundasınız. Bütün oyuncakları bana almak zorundasınız. İstediğim yemekleri yiyeyim. Televizyon istediğim zaman isteyeyim. İstediğim zaman bilgisayarla da oynayayım. Okula da gitmeyi düşünmüyorum.
Aa, bu nasıl çocuk ya?
Ne hayırsız çocuk be bu ya.
Hayırsız seni. Annenin sözünden çıkmayacaksın anlaşıldı mı?
Aynen öyle, annenin sözünden çıkmayacaksın.
Seni bir ısırayım. Seni bir ısırayım ikinizi de görürsünüz. Hayatınızda Hayatınızda sizi böyle ısıyan olmamıştır. Neyse şimdi beni oyuncakçıya götürün, hadi bakalım.
Aa,
Oyuncakçı mı? Gökçe ya. Bu ne böyle ya?
bilmiyorum ya, bu çocuk çok yaramaz bir şey oldu. Şş, bana bak anneciğim. Eğer düzgünce durmazsan sana çikolata vermem, anlaşıldı mı?
Seni mahvedeyim, duydun mu beni, seni mahvedeyim.
A! Gökçe kaç ısırıyor.
Seni.
Allah ısırıyor beni. Ee, İyi tamam tamam, ne istiyorsan onu yaparız. Hadi sen önden git bakalım.
Yaşasın, hadi gidelim bakayım oyuncakçıya.
Allah Gürol, Ahmet.
Gökçe ya.
Ne yapacağız?
Bundan kurtulmamız lazım. Ne bu?
Bilmiyorum ya. Gerçekten ne olduğunu bilmiyorum.
Rahatladım valla. Aa.
Hey orası benim evimin önü tamam mı? Benim evimin önüne tuvaletini yapamazsın.
<chuckles> Ahmet'in evinin önüne kocaman bir kaka yaptı.
Ee, kesin tamam şunu. Çocuğum nereye gidiyorsun sen?
Aa, burada ne güzel bilgisayarlar varmış. Oo, şuraya da şöyle e, tuvaletimi bırakayım, tamamdır. Bu bilgisayarların hepsini istiyorum.
Aa, çekil şuradan evimden çık Allah'ın cezası seni Allah'ın cezası çocuk.
Aa, ya tamam hadi.
A, bilgisayarları kırdı. Ahmet'in bilgisayarını kırdı.
Bu sana komik mi geldi abicim o zaman?
<laughs>
Şimdi sıra sende. Gel bakalım buraya. Şimdi seni ısıracağım. Nem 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 nem.
A!
Hı?
Bırak bizim pitbull köpeği.
Hey kes şunu. Kes şunu, tamam tamam yapmayın artık tamam. Ee, ne istiyorsun sen, tamam onu yapalım tamam mı?
Hmm, bir düşüneyim ne istiyorum? Oyuncakçıya gitmek istiyorum.
İyi tamam hadi yürüyün oyuncakçıya gidiyoruz. Allah bu çocuk başıma dert oldu.
Geldik işte, oyuncakçı bu yaş olmalı. Oo, şuna bakın, bu dünyanın en büyük Pikachu'su. Ben bu Pikachu oyuncağını istiyorum.
Evladım bu satılmıyor.
Evet o satılmıyor.
Öyle bir satılıyor ki, öyle bir satılıyor ki. Hadi gel bakalım buraya oyuncakçı. <laughs> Giyiyorum, giyiyorum.
Hayır, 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 ne yapıyorsun? O sus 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 çık oradan.
Hey yapma sakın çık buradan tamam mı? Bak bu bize ait falan değil tamam mı? Hadi git sana oyuncakçıdan istediğini alacağım tamam mı?
Aa, bunu almazsan istediğimi alacak mısın yani?
Evet istediğini alacağım.
Aynen hadi annenin sözünü dinle evladım. Çık şuradan gel bakalım. Ay, çık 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 bakalım.
Ha, İyi tamam, çıkıyorum. İyi o zaman.
Gökçe.
İstediğimi alırsınız. Ben bakınıyorum.
Hmm.
A, bu çocuk çok kuduruk.
Farkındayım, ne yapacağımı bilmiyorum. Büyü üzerine dünyaya gelmiş bir çocuk anca böyle olurdu zaten.
Aa, aa, bunun bir çektiğine bakmak lazım. Aa, kusacağım şimdi. Osurup duruyor.
A, bu çocuk ne osuruk canavarı mı bu?
Oo, vallahi rahatladım ya. Aa, şimdi uçan balon alacağım ve uçacağım. <laughs> Uçalım bakalım, şurada balon alalım. Aa, burada da kaydırak var.
Hı? Ya tamam tamam bak ben sana bu uçan balonu alacağız.
Sen gel.
Tamam hadi git Gürol versin sana.
Eee, al bakalım yeter artık hadi gidelim.
E, aynen aldım bunu, tamam. Artık falan gitmiyoruz. Daha buradaki bazı şeyleri almam lazım.
Tamam bak şöyle yapalım. Ben sana bir oyuncak daha alayım. Bak buradaki küçük robotu ister misin bakalım?
Hmm, robot mu? Benim robota ihtiyacım yok. Zaten üç tane köle robotum var. Siz kölesiniz. Benim Benim kölemsiniz.
Hı?
Köle mi? Sen kendine bak be.
Aynen sen kendine bak. Tıfıdık seni. Valla valla seni öyle bir kızdırma beni. Valla ne yaparım sana ceza veririm. Aynen ağzına acı biber sürerim. Öyle değil mi birader? Ağzına acı biber süreriz.
Aynen aynen. Aynen öyle bir acı biber süreyim ki ağzına yanar.
Beni delirtmeyin, vallahi sizi geberteyim.
Aaa, silah çekti.
Hepiniz tekrardan sıraya dizilin.
Iıı, saklanın saklanın saklanın.
Dizilin sıraya. Sıraya dizilin dedim size.
Ha, ta- tamam tamam.
Tamam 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 tamam.
Allah dizilin dizilin çocuklar. Tamam ne istiyorsan onu yapabiliriz. Söyle bakalım ne istiyorsun?
Hmm, düşünüyorum. Luna Park'a gitmek istiyorum.
Ha, tamam o zaman Luna Park'a gideriz çocuğum. Hadi yola çıkalım. İşte geldik, tamamdır bakalım. Hadi gel buna bin, sonra da artık eve gideceğiz, tamam mı?
İyi tamam, biniyorum. Şuradan vagonu alayım. Tamam aldım bakalım.
Gökçe.
Hmm.
Ayıptır sorması bu çocuk daha yeni doğmadı mı? Niye böyle bu?
Evet yeni doğdu.
Baksana bir vagona vagona biniyor. Bir şeyler yapıyor. Ben çıldıracağım, eve gitmek istiyorum.
Ben de anlamadım.
Oo, yaşasın. Oo, yaşasın, çok eğleniyorum.
Allah yürüyün çocuğun peşinden gidelim bari. Allah ya Allah ya. Bu çocuk başıma nereden bela oldu?
Nereden çıktı bu böyle Gökçe? Nereden çıktı bu ya?
İşte tam olarak Gökçe'ye benzemiş.
Başımıza bela ettin.
Gökçe de tam bir baş belası zaten.
Uf, kes sesini Ahmet, kes sesini. Söylenip durmayın. Yapacak bir şey yok işte. Uf ya neyse hadi gidelim bakalım. Ha işte geldim.
Ay, gerçekten de çok yavaşsınız, tamam mı? Akılsız kafalılar. Hiçbir şey yaramaz mısınız siz? Ben dönme dolaba binmek istiyorum.
Hı? Dönme dolap mı?
Dönme dolap mı? Dönme dolap şu an çalışmıyor bak gördüğün gibi.
Evet dönme dolap çalışmıyor. Sahibi şu anda şehir dışına çıktı. O yüzden bir aydır falan kapalı.
Sahibini buraya getirin o zaman. Ben dönme dolaba binmek istiyorum.
Aa, yine silah çekti Gökçe.
Hah, e, tamam tamam şöyle yapalım. Sakin ol. Bak dönme dolaptan eğlenceli bir tane daha bir şeyimiz var.
Hmm, neymiş o bakalım?
Söylüyorum. Tabii ki ne çocuklar, çarpışan araba.
Ee, evet ona binebiliriz.
Aa, evet. Bak küçük çocuk çarpışan araba gerçekten çok eğlencelidir. Hadi abicim yürü oraya gidelim. <laughs>
Ay, gerçekten tam bir baş belası ya. Arkadaşlar ben bundan nasıl kurtulacağım, bir fikriniz var mı ya? Of. Neyse hadi bakalım binelim şöyle.
Oo, tamam ben buna bindim o zaman.
Çekilin dedim.
Ben de buna bindim.
Çekilin bakalım, buna da ben bineceğim. İşte bu. Hadi sen de maviye bin, ne duruyorsun?
Aa!
Aa, tamam tamam biniyorum. Allah bu, bu çocuk beni ezmeye çalışıyor. Neyse hadi gidelim bakalım.
Eziyorum seni, gel bakalım buraya, senin canını okuyacağım. Gel buraya anne.
Hım, kes ya şunu şunu kes.
Aa, Gökçe'yi sıkıştırın, Gökçe'yi sıkıştırın.
Aa, Gökçe çarptım.
Ha, çok iyi.
Al bakalım sana, al bakalım. Al bakalım anne sana, al bakalım.
Hey kes şunu, yapmayı kes şunu dedim. Aa, yeter.
Aa, çok eğlenceli.
Bu kadar yeter artık, tamam mı? Senin yaramazlıkların canıma tak etti artık.
Hmm, demek öyle. O zaman ben de alır başımı gideyim. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.
Hey, nereye gidiyorsun? Hey, buraya gel.
Hey dur. Hey buraya gel, onu götüremezsin. Buraya gel dedim.
Ben gidiyorum, gidiyorum dedim.
Buraya gel.
Bana bakın, önüme çıkmayın, ezeyim vallahi sizi. Hatta seni ezeceğim anne, tamam mı? Şimdi seni bu arabayla ezeceğim.
Gökçe kaç.
Hey hayır. Kes şunu kes şunu. Hayır olamaz. Allah arkadaşlar bu çocuk başıma bela oldu. Neyse bakalım canım alem bizler. Bugünkü maceramızın sonuna gelelim. Ekrandaki videolara tıklamayı unutmayın.
Evladım buraya gel. Buraya gel. Gökçe kaç.
Allah.
Gel buraya, seni mahvedeceğim anne.